CarrefourSA'ya beş Ekim'de bakmışız. beş Ekim. Tamam. E, CarrefourSA'ya bakarız. Şimdi e, S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Evet, burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Bunu okudunuz sanırım. Evet. E, yine okuyalım. E, ve CarrefourSA'ya geçiş yapalım arkadaşlar. Tamam. CarrefourSA'ya geçiyoruz. CarrefourSA'ya öncesine ne demişiz arkadaşlar? C R F S A. Ona bir bakalım. bin iki yüz on dokuzda bakmışız. Tamam. bin iki yüz, en son bin iki yüz doksan ikide mi bakmışız? Evet. CarrefourSA'ya demişiz ki arkadaşlar yirmi sekiz on sekiz destek seviyeleri var. Buralara kadar önlem alıp kırk liralar beklenebilir demişiz. Başka bir şey demiş miyiz? Hayır. kırk liraya kadar bekleyebiliriz demişiz. Ama aşağıda destek seviyeleri varmış bakalım. Bir bakalım ne olmuş bu hisse. C R F. Evet, e, kaç gün önce baktık demişiz? beş Ekim. Yaklaşık e, yirmi, yirmi güne yakın bir zaman olmuş. Evet. Evet, kaçı görmüş arkadaşlar? Nokta atış. O, yani nokta atış sayılır arkadaşlar. O kadar da şey yapmayalım. otuz sekizleri görmüş. yirmi gün önce söylemişiz. Bilmiyorum bizden sonra mı gördük, ona bir bakacağız. Değil mi? yirmi gün önce. Daha öncesinde de söylemiştik zaten. Bakmıştık biz buna. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın burada bakmışız arkadaşlar. Herhalde yirmi beşlerde miymiş? Evet. Orada demişiz ki otuzlara kadar gidebilir. Şey kırklara kadar gidebilir. Oradan dönebilir demişiz. Ama kaçı görmüş? otuz sekiz, kırkları, ellileri görmüş herhalde. Oradan geri düşmüş. Evet. Ee, yirmi sekizlerde de desteği var demişiz bakın. Ya oraya gelip tekrar yirmi sekizlere ve on sekizlere kadar gelebilir demişiz. Bakın yirmi sekiz ve on sekizlere kadar gelebilir demişiz ve geliyor arkadaşlar. Nokta atış bir analiz. Burada otuz sekiz değil de kırk demişiz. Olabilir. Ee, yükselişi varmış. E şimdi ne yap, ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hissenin ileride tekrar bir yükselişi var. Bakın elli lirası varmış. İlk direnci görmüş. Aşağı geliyor. Yani on sekize kadar önlem alıp tekrar yukarıda yükselişi beklenebilir görünüyor. Öyle görünüyor. Aslında analiz devam ediyor arkadaşlar. Sadece analizin içerisinde bir düzeltme var. Onu yapıyor. elli buna mı ait? Yok, elli buna ait değilmiş. Bu Naten'inmiş ya. elli bunun değilmiş arkadaşlar. Pardon. kırkmış şu anda. kırk. Bir bakalım. Bir bakalım. Bu kırkmış. elli aşağılımış. Pardon. Pardon. Ümitlenmediniz inşallah. Yanlışlıkla bakmışız. Şimdi ee, tamam şöyle bir bakalım. on sekizler hala görünüyor mu? Bir e, endeks bazında bir bakalım arkadaşlar buna.
Evet. Like'larımız kaç olmuş? iki yüz doksan beş maşallah. Like'larımız artıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar destek yapmış bu hisse burada. Destek yapmış ama hala bu şekilde trendi devam ediyor. Biz CarrefourSA'ya bakmadık mı? Baktık mı bugün ya? Sanki trendine bakmış gibi geldi bana da. Yok. Yeni bakıyoruz. Tamam. Şimdi trendi duruyor arkadaşlar olduğu gibi bu hissenin. Daha önceden baktığımızda zaten böyle bir trend çizmişiz. Bakın aşağı doğru geliyor. İşte buradaki seviyeler muhtemelen e, gelebileceği seviyeler işte yüzde on, yüzde on iki oraya kadar gelebilir diyor. yüzde on falan ne görünüyor? Ona bir bakalım. İşte on dokuz, on dokuz altmışlar, on dokuz elliler görünüyor. Yani destek seviyesi orası. Bu şekilde bir trend yapmış ama bu yeterli mi bizim için? Hayır değil. Şimdi biz bunun trendini çizeceğiz. Oradan bakacağız arkadaşlar bir saniye. Burada bu hissenin bir trendi vardı zaten. Şöyle bir bakalım, bir çizelim de. Evet. Şurası var. Burada da bir trendi var. Burada fazla yapmış. Fazla değil aslında. Trendini yapmış. Şöyle bakın haftalıkla çizeyim. Burada çok fazla direnci var arkadaşlar. Bu dirençleri işte tık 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 ileride gidebileceği seviyesi de var. Var. Şurada bu mu acaba, bir saniye bakalım. Evet, burada direnç yapmış. İleride, daha ileride gidebileceği, yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Ama bu ise burada direnç yapmış arkadaşlar. kırk demişiz zaten. Orayı görmüşüz. Mevcut endekse göre orayı görmüşüz. Şimdi e, uzaktan çizelim biz bir de bunu. Bakın burada direnci varmış. İşte hani yükselişi var dedik ya, bakın şurada bir yükselişi daha var. Şurası. Şurası var. İleride ileride ne kadar ileride o Allah bilir. Şimdi döndükten sonra işte dönecek. Bakın buralarda hala yükseliş yapabileceği trendi varmış. Şurada da zaten burası teyit ediyor burası. Yani burada bir trendi var arkadaşlar. Burası belki olmasa bile şurada ileride görebileceği bir seviyesi varmış arkadaşlar. Evet. Şurası. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Düzeltmesi de arkadaşlar burayı kırmış zaten. Burayı kırmış. En güçlü alıcıları burada arkadaşlar bu hissenin. Burada da var mı? Var. Ama endeksin durumuna göre değişir arkadaşlar. Burada destek yapmış. Bir altta bir desteği daha var. Bence oraya kadar önlem alınması lazım. Ya zaten on sekiz demişiz. Bakalım oranın altı görünmüyorsa iyi. Yani yüzde yirmiye kadar gösteriyor arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde yirmi iki. Yani oraya kadar orası trendi çünkü. Ya aslında trendi şu arkadaşlar bakın. Trendi bu. Buradaki trendi bu. Şunları da kaldıralım. Görüldüğü gibi. Tepki alımı yapabilir mi? Yapabilir. Tepki alımı adı üstüne tepki alımı. O da o zaman ne yapabilir? Yukarıda yani aşağıda yüzde yirmisi var hemen hemen. Yukarıda da bir o kadar da yukarısı var. Bu trendde devam ediyor. İleride yükseliş de var. Ama şimdilik şu anda bu trendde performansı Hmm, mükemmel değil. Sadece destekte kalmış. Yani destekte kaldığı için mükemmel bir performans olmadığı için, yani bizim için mükemmel olması lazım performansın için. E, yükselişinin devamını düşünebilmemiz için bence buraya kadar önlem almak lazım. En güçlü alıcısı burası. Şimdi burası kaç dedik? yüzde yirmi. Hemen yerine koyalım. on yedi seksen. Biz de on sekiz dedik zaten. Yine aynı arkadaşlar. on sekizler. on sekizlere kadar önlem almak gerekiyor gibi. Daha sonra tepki yükselişi ne dedik arkadaşlar? Ha, burada tepki yükselişi yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Burada tepki yükselişi söz konusu olabilir. Kaç yapabilir dedik? En fazla bir saniye. Burası değil. Bir saniye. Burası spekülatif. Şurası. Kırar sonrasını yapabilir ama tepki yükselişi. Yani tepki yükselişi adı üstünde. Çünkü dibi görmedi daha. Dibi görmedi. Belli de olmaz. Endeks çok mükemmel olursa o zaman iş değişir. Yani şurada yüzde beş var. Kırarsa spekülatif olarak işte burada ne yaptıysa yüzde on, yüzde on beş. yüzde on beşi var ama. yüzde on beş gördüm ben. Şuralar. Ya şu spekülatif hareketleri sayamıyorum. Çünkü orayı yapar ya da yapmaz. E, onları sayamıyorum. Yani arkadaşlar aşağının önlemini almaya devam etmek gerekiyor gibi. Ya şurada direnci var işte. Burada yaparsak bir işte ne varsa işte yüzde sekizi var. yüzde sekizini koyalım buraya. Nereye denk geliyor? yüzde sekiz. Şu. yüzde sekiz, hadi yüzde on olsun. yirmi dört ellilerde falan direnç yapmış arkadaşlar. Yani orada spekülatif fazla yapabilir dediğim olay da şu arkadaşlar bakın. Aslında orası da yok da işte. Şurası bakın. İşte buradaki seviye. En fazla orayı yapabilir gibi görünüyor ama onun da pek garantisi yok. Orası spekülatif bence ee, şurası. Evet. Burada bu alan yani aşağıda yüzde yirmi iki dedik. Yukarıda da şey, aşağıda yüzde yirmi dedik. Burada da bir yüzde işte on yani on yani yirmi iki şey yirmi beş yirmi dört seksen yirmi beş o civar. Kırarsa belki spekülatif o biraz şey olabilir arkadaşlar. Yapabilir ya da yapmayabilir. Ee, otuzları tekrar test edebilir. O gibi durumlar görünüyor. Yani başka da bir şey görmüyorum. yirmi dokuz görünüyor hatta. yirmi dokuz ve yirmi dört elli yazalım. yirmi dört elli kırarsa belki e, yirmi dört elli. Hani düşüyor ama düşerken de tepki alımı yapabilir yani. Ama yirmi dört elli olabilir. O yirmi dokuz olabilir. O spekülatif hareket zaten yirmi dört ellisindeki e, sonraki. Görebilir mi? Tabii ki kapasitesi var. Orada endeksin durumuna göre de bakılabilir. Pardon, yanlış yere yazdık bunda. Şöyle kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım.
Evet, yani durum bu arkadaşlar. Hissenin aşağıda gelebileceği yer, yerleri var. Burada tepki alımları söz konusu olabilir. Ee, bunu biraz şey olması lazım. Tamamlaması lazım bir kere. Yani şu rakamlar arasında şu anda dönüyor arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yakın zamanda yine bakarız derseniz. on sekizlerle yirmi dört elli ya da yirmi dokuz olabilir bu. Spekülatif. Yani. Son durum bu arkadaşlar. Ee, şimdi geçiyoruz. kırk liraydı ama şimdi o kırk lira olayı bitti şimdi. Evet. yirmi dokuzların üstüne kapanış yapmadan yeni bir trendten bahsedemeyiz bu hisse için. Çünkü buralar maksimum kapasitesi olan yerleri mevcut endekse göre. Yani endeksi ileride iyi olur. O zaman iyi seviyeleri olabilir. Peki sıradaki hisseden devam edeceğiz. CarrefourSA'ya geçiyoruz.